Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Erdoğan. Sizlere e, finansal bilgiler hakkında hızlı bir video çekmek istedim. E, önce borsa ve hisse senetleri hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra fonlar ve bireysel emeklilik sistemi hakkında bilgi vereceğim. E, daha sonra ise e, uygulamalı web sayfaları üzerinden e, söylediklerimi örneklerle göstermek istiyorum. E, dilerseniz hızlıca sunumuma geçelim. E, önce e, sıklıkla kullanılan e, manipülasyon ve spekülasyon kelimesini e, sizlere incelemek isterim. E, hızlıca okumak isterim daha kolay anlaşılması için. E, manipülasyon, yanlış bilgi ya da söylenti yayarak yatırımcıları yanıltmak ya da bir menkul kıymetin fiyatını belli çeşitli tekniklerle kasıtlı veya suni olarak düşürme veya yükseltme girişiminde bulunmak manipülasyon çeşitleridir. Bu işlemleri yapanlara da manipülatör denir. Ee, örnek vermek gerekirse asılsız haber ve söylenti çıkarmak, yalan veya yanlış bilgi vermek, hileli alım satım işlemleri yapmak suretiyle gerçek dışı fiyat oluşturmak. Bu tanımdan da anlaşılacağı üzere manipülasyon yasa dışı bir faaliyettir ve suç olarak belirlenmiştir. E, manipülasyon ve spekülasyon çok karıştırıldığı için spekülasyona da hızlıca değinmek isterim. Spekülasyon ise piyasa koşullarını değerlendirmek suretiyle geleceğe yönelik fiyat tahminleri yapılması ve risk üstlenilmesi yoluyla para kazanmaya yönelik faaliyetlere girişilmesine spekülasyon denir. Bu faaliyetleri yapanlara da spekülatör denir. Ee, örneğin borsada bir hissenin yükseleceğini tahmin eden bir spekülatör o hisseyi düşük fiyattan satın alıp fiyatı yükseldiğinde satarsa bu işlem spekülasyondur. Ee, spekülasyon yasal bir faaliyettir ve suç değildir. Yani bu ikisi borsacılık terminolojisinde çok karıştırıldığı için özellikle işlemek istedim. Ee, manipülasyon e, suç, spekülasyon değil. Bunu da anladığınızı düşünüyorum. Fazla vaktinizi kaybetmemek üzere diğer sunumuma geçiyorum. Şimdi biz yatırım yaparken hepimizin belli bir kriteri var. Bu kriterlerden bir tanesi risk ve getiri. Biz ne kadarlık bir risk aldığımızda ne kadar getiri veya kazanç amaçlıyoruz. Burada kendi risk ve getirimize göre ve bir diğer kriterimiz stratejimize göre, bir diğer kriterimiz sizin kendi kişisel vizyonunuza göre, yani bu sektörler gelecekte iş yapar, kazandırır, buna göre. Bir diğer kriterimiz ise umut ve korkularımıza göre yatırım yapıyoruz. Mesela stratejinize örnek vermek gerekirse bazı kişiler kısa vadeli yatırımcı, bazıları orta vadeli, bazıları uzun vadeli yatırımcı olarak yatırımlarını yapmakta. Bazen de biz mesela umut ve korkuya da örnek vereceksek bir, bir hisse senedini aldığımız zaman fiyatın yükselmesini umut ederiz. Ama belli bir fiyat yükseldikten sonra da o hisse senedinin tekrar düşeceği konusunda bir korkuya kapılırız. Burada umut ve korku beklentilerinizi iyi yönetmeniz lazım. Eğer bunları yönetirseniz, risk getiri kazancınızı iyi ayarlayabilirseniz, vizyonunuza uygunsa yatırım yapabilirsiniz. Benim yatırımlarla ilgili kendi değerlendirmelerim şu şekilde. Eğer bir yatırımdan kazanç sağlamak istiyorsanız bu işin yüzde kırkı temel analiz ve teknik analiz. İşte temel analiz dediğimiz herhangi bir hissenin kapa haberinin düşmesi, önceden bir bilgimiz olması veya o sektörle ilgili devletin yapacağı bir teşvik temel analize girmekte. Teknik analiz ise fiyatın kart üzerinde yükseliş grafiğini inceleyerek destek, direnç, trend analizlerini yapılarak teknik bir analizinin yapılması. Bunları bilseniz dahi ancak yüzde kırk oranında bir kazanç getiri elde sağlayabilirsiniz. Getiri kazanç elde edebilirsiniz. Psikoloji ve karar iradesi ise hisseyi nereden satın almanız gerekiyor veya nerede satmanız gerektiği ile ilgili psikoloji ve irade göstermeniz. Bu da e, tamamen e, sektörde e, kazancınızın yüzde kırkını etkilediğini düşünüyorum. Tabii bir, bu oranlar benim kendi kişisel oranlarım. Ve bütün bunları yapmış olsanız bile yüzde yirmisi de e, nasip diyorum. Yani eğer e, temel teknik analiz çok, analiziniz çok iyi e, ve gerçek psikolojinizi, iradenizi iyi yönetiyorsunuz. E, büyük olasılıkla kazanacağınızı düşünürseniz bile e, hiçbir zaman kazanmak garanti değil. E, kendime bir örnek vermek gerekirse e, kripto piyasasında küçük bir işlem açmıştım e, kaldıraçlı. E, tam e, işlemi açarken e, kızım, e, küçük kızım geldi, telefonumu elimden alıp gitti. E, temel analiz e, haber bilgim vardı. E, teknik analizimi yapmıştım. E, ve e, psikoloji irade olarak satın alma iradesi koymuştum ama e, o sırada e, farklı bir e, senaryodan dolayı ben bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştiremedim. O yüzden benim yaklaşık olarak e, kendi oranlarım bu şekilde. Hemen e, size vereceğim altın bilgilere geçiyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bundan sonraki bilgiler daha güzel çünkü. E, örneğin e, bankalarda bizim yatırdığımız mevduatın e, belli bir, belli bir kısmı e, devlet garantisinde. E, eğer banka herhangi bir şekilde batarsa e, iki bin yirmi üç yılı için dört yüz bin T L. Bu ora yıl, e, bu fiyatlar her yıl yeniden değerleme oranında yükseltiliyor. Geçen yıl e, yanılmıyorsam iki yüz bin T L idi. Bu sene dört yüz bin T L. Seneye de yeniden değerleme oranıyla daha yüksek bir oran belirlenecektir. Dolayısıyla bu dört yüz bin T L e, yani bankanın batsa bile siz orada bir hesabınız varsa hesabınızda bu kadar bir para, bunu devlet size ödüyor. Eğer dört yüz bin T L'nin üzerindeyse e, bu her banka bazında tabii ki. Örneğin bir A bankasında beş yüz bin T L'miz vardı. Banka battı. Devlet bize bunun dört yüz bin T L'sini veriyor. yüz bin lirası için bir soğuk su içiyoruz. Eğer dört yüz bin T L'nin altındaysa iki yüz bin ise iki yüz bin, üç yüz bin ise üç yüz bin şeklinde e, alabiliyoruz. Aynı bankanın A, B, C, D şubelerinde işte İstanbul şubesi, Ankara şubesi ve İzmir şubesinde paramız varsa bunların yine toplamı olarak dört yüz bin T L'yi yani banka bazında devlet sizlere garanti ediyor, tazminat veriyor. Bir diğer bilgimiz aracı kurumlardaki tazmin tutarı. Bu aracı kurumlardaki tazmin tutarı ise iki bin yirmi üç yılı itibariyle yedi yüz yirmi bir bin beş yüz elli yedi T L. Bu da her aracı kurum bazında işte A aracı kurumunda, B aracı kurumunda ve ayrı ayrı aracı kurumlarda bir paramız varsa yedi yüz elli bir bin T L'ye kadar devlet garanti ediyor. Tabi burada şu açıklamayı da yapmak gerekiyor. Örneğin İş Bankası'nın hem kendi bankacılık hizmetleri içerisinde bir aracı kurum hizmetleri sunmakta, sunmakta hem de iş yatırımı olarak, iş menkul değerli olarak bir aracı kurum hizmeti sunmakta. Burada İş Bankası'ndaki mevduatımız ayrı değerlendiriliyor. Aracı kurum üzerindeki yatırım hesabımızdaki para ayrı değerlendiriyor. Dolayısıyla İş Bankası'ndaki hesabınızı yatırım hesabınıza menkul değerlerdeki iş yatırıma geçirirseniz buradaki teminat oranınız otomatik olarak yedi yüz yirmi bir bin T L'ye çıkmış oluyor. Bu güzel bilgiyi de sizlere paylaştıktan sonra e, yine devam ediyorum. Şimdi aracı kurumlarda tabii az önce bahsettiğim yedi yüz yirmi bir bin beş yüz elli yedi T L T L bazında orada e, e, duran T L'ye bu garanti veriliyor. Peki burada bulunan hisse senetleri, bono, tahvil gibi e, menkul değerlerimizin ise tamamı sermaye piyasasının belirlediği kurallar çerçevesinde devletimizin garantisinde. Buradaki tabii hisse senetlerimiz e, Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda kayıtlı olduğu için e, aracı kurumun yani e, normal koşullarda aracı kurum batarsa e, hisse senetleriniz yine size T L olarak karşılığı değil, e, hisse senedi olarak verilir. on adet e, A şirketine ait hisse senediniz varsa yine on adet A şirketinin hisse senedi size teslim edilir. E, Buradaki bilgilerim de bu şekilde. E, Ayrıca hemen hızlıca zaman aşımlarından da bahsetmek istiyorum. Bunu birçoğunuz biliyordur. Örneğin bankalarda herhangi bir bankada hesap açtık ve buradaki hesap hareketlerimizi ilk açtığımız tarihten itibaren on yıl hiçbir şekilde işlem yapmamışsak, bir giriş çıkış vesaire olmadıysa on yıl sonra bu paranız tasarruf mevduatı sigorta, sigorta fonuna aktarılıyor. Yani bu soğuk su içiyorsunuz bu paranın üzerine. Aracı kurumlarda da yine ben hisse senedi aldım, aracı kurumun hesabında duruyor, yirmi yıl dursun ben çocuklarıma miras bırakırım diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. on yıl sonra eğer aracı kurumda da herhangi bir giriş çıkış yapmamışsanız buradaki on yıl sonra da zaman aşımına uğrayarak sizin menkul değerleriniz elinizden gidiyor. Bununla ilgili de bu bilgiyi vermiş olayım. İlerleyen videomun ilerleyen yerlerinde bununla ilgili daha ayrıntılı güzel bilgiler vereceğim size. Şimdi fonlara geçelim. Fonlarla ilgili yine bir bilgi vermek gerekirse fonların birçok kişi fon fiyatları nasıl oluşuyor? Mesela herhangi bir Tefas'ta baktığım fonun fiyatının nasıl ne şekilde oluştuğu konusunda bazı sorular oluyor. Bununla ilgili Türkiye'deki bizim yerli fonlarımız bizim Borsa İstanbul on sekizde kapandığı için on sekizdeki kapanış fiyatı üzerinden fonun değeri belirleniyor. Mesela bir herhangi bir fonda on tane BIST yüz grubundan şirketimiz olsun. on sekiz, saat on sekizde kapandığı zaman bu on şirketin bir adet hissesinin fiyatı neyse ve fon sepetinde bunlardan kaçar adet varsa bu matematiksel işlem olarak fonun fiyatı bu şekilde belirleniyor. E, tabii ki eğer aldığınız fon yurt dışı hisse senetleri içeriyorsa yurt dışı borsaları kapanış fiyatı üzerinden fonların fiyatları belirleniyor. Peki e, fon alış satışlarda e, işlemleri nasıl gerçekleşiyor? Örneğin emirinizi saat on üç otuza kadar vermişseniz o günün kapanış fiyatından e, satın almış olursunuz. Eğer emirinizi on üç otuzdan sonra vermişseniz bir sonraki günün e, kapanış fiyatı üzerinden fonu satın alırsınız. Örneğin yüz bin T L'lik bir alış emri verdiniz. on üç otuzdan önce verdiyseniz bugünkü fiyattan, on üç otuzdan sonra verdiyseniz yarınki kapanış fiyatı üzerinden e, o fiyat üzerinden paranıza düşen adet kadar satın almış olursunuz. E, tabii buradaki ve yukarıdaki bahsettiğim e, günler e, E, iş günü üzerinden hesap ediliyor. Örneğin siz Cuma günü öğleden sonra verdiğiniz bir alış emri e, cumartesi pazar tatil olduğu için pazartesi günkü kapanış fiyat üzerinden olur. Eğer araya dokuz günlük bir resmi tatil girmiş ise dokuz gün sonraki ilk işlem gününün kapanış fiyatı üzerinden olur. Yine yurt dışı borsalarda da e, biliyorsunuz Amerika'da da resmi tatiller bulunmakta. Bununla ilgili verdiğiniz bir emir bazen Noel'de yaklaşık beş güne yaklaşık beş gün kadar bir Noel tatili olabiliyor Amerikan borsalarının. Dolayısıyla sizin verdiğiniz emir Aralık ayı sonunda o beş gün sonraki ilk açılış iş gününden sonra gününün kapanış fiyatı üzerinden fonlarını satın alınacaktır. Şimdi fonlarda ve hisselerde satış valörleri bulunmakta. Bu T artı sıfır, T artı bir veya T artı iki gibi zamanlar bulunmakta. Örneğin biz bir hisse senedini sattığımız zaman parasını hemen çekemiyoruz. T artı iki dediğimiz e, satış anından sonra iki gün sonra ancak bu parayı çeke, çekilebilir durumda olabilmekte. E, bu T artı bir e, ve T artı iki ilgili her hissenin e, kendi özelinde ayrıca belirtiliyor. Eğer bir e, hisse senedi veya fon, fonlarda pek olmaz ama hisse senetlerinde T artı sıfır varsa, yani sadece T varsa e, sattığınız gün e, paranızı çekebilirsiniz. Bu genelde daha çok aracı kurumlar belli bir komisyon oranında aynı gün sattığınız zaman e, nakitinizi çekebilmeye imkan veriyor. Bunlar T artı sıfır zaman, zaman olarak değerlendirebiliriz. T artı bir ise ve T artı iki ise e, her ikisini şu şekilde hesaplıyoruz. İşlemi yaptık. T'ye time diyelim. E, bu zamandan itibaren T artı bir ise yirmi dört saat sonra paranız çekilebilir durumdadır. T artı iki ise kırk sekiz saat sonra çekilebilir durumdadır. Örneğin e, bugün saat on ikide sattım. T e, yarın on iki saat birinci gün, bir sonraki gün T e, öğlen on iki T artı iki olacağı için e, ben paramı e, pazartesi olduğunu varsayarsak e, çarşamba gün çekebilirim. Ama siz seansın kapanış saatlerine yakın bir zamanda satmış iseniz tabii e, bu hesapladığımız yaklaşık değere göre e, çarşamba günü kapanış zamanına denk geleceği için e, paranızı büyük ihtimal perşembe günü çekebilecek, e, çekilebilir halde bulacaksınız. Yani bunları da dikkat etmenizi öneririm. Tabi burada T artı bir ve T artı iki dediğimiz zamanlar yine iş günleri üzerinden siz cuma günü verdiğiniz bir e, hisse satış işlemini e, cumartesi çekemezsiniz. E, cumartesi pazar saymayarak pazartesi e, salıyı sayarak e, salı günü veya çarşamba günü para çekebilirsiniz. E, bu belirteceğim bir not. Bir diğer dipnot ise e, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından e, bazı hisselere brüt takas e, sınırlaması getirilebilmekte. Brüt takas da şu şekilde: sattığınız hisse senedini e, sattığınız zaman aynı gün tekrar satın alamıyorsunuz veya sattıktan sonra ikinci bir hisse senedini alamıyorsunuz. Bunlar brüt takasa tabi hisse senetleri. E, Normalde sattığınız zaman Parayı çekemiyor olsanız dahi oradaki nakitinizle yeni bir hisse alabiliyorsunuz. Eğer brüt takas varsa alamıyorsunuz. Bu da vereceğim bir başka bilgi. E, fonların içeriği. Şimdi fonların biliyorsunuz birçok tematik e, fonlar bulunmakta. Bu tematik fonların örneğin altın fonu, örneğin işte yabancı elektrikli araçlar fonu, örneğin yenilenebilir enerji hisselerini içeren fonlar gibi. Bu fonlar adında geçen bu kelimelerin ilgili e, hisse grubundan yüzde seksenini içermek durumunda. Yani e, yüzde seksen oranında ilgili menkul değerleri içermeli. Bu fonlarla ilgili e, vereceğim bir bilgi bu. Bu tabi şöyle yapabilir. Eğer siz kendiniz yenilenebilir enerji ilgili bir sepet yaparsanız belki yenilenebilir enerji içeren fondan daha yüksek bir başarı performans elde edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi yüzde sekseni ilgili menkul değer olduğu halde yüzde yirmi de bunu hedge edecek, yani buradaki zarar riski minimize edecek işte tahvil, bono veya başka finansman enstrümanlarla o fonun içerisine katarak riski biraz daha düşürmek amaçlanmakta. Bunu da ayrıca belirtmiş olayım. Evet. Fonların risk değerleri. Fonları Tefas'ta açtığımız zaman ve altta fon bilgilerine baktığımız zaman risk derecesi olarak bir ila yedi rakamlarını görürüz. Burada belirttiğim üzere bir en düşük risk oranında, yedi en yüksek risk oranında, dört ise orta demek. Dolayısıyla bu rakamlar yediye doğru gittikçe riski artıyor. bire doğru yaklaştıkça da riski düşüyor demek. Şimdi bireysel emeklilikle ilgili hızlıca bir bilgi vermek isterim. Bireysel emeklilikle bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısını tamamını alabilmeniz için on yıl ve elli altı yaş her ikisini tamamlamanız gerekmekte. Dolayısıyla beni izleyen ilerleyen yaşlı seyircilerimiz varsa elli yaşını geçmiş olmaları, elli altı yaşın üzerinde olmuş olmaları buna engel değil. Bu yaşın üzerinde de bireysel emeklilik sistemine katılabilirsiniz. Sizler on yıl ödedikten sonra zaten elli altı yaşını geçtiğiniz için on yıl üzerinden bireysel emekliliğini tamamlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir engel yok. Ama elli altı yaşın altındaysanız her, her halükarda elli altı yaşı ve on yılı tamamlamanız lazım. kırk beş yaşındaysanız mesela kırk beş artı on elli beş, bir yılda elli altı. İşte elli yaşındaysanız on yıl tamamlamanız için altmış yaşına kadar ödersiniz. elli altıyı da geçtiğiniz için e, haklarınızdan e, yararlanırsınız. Ayrıca çocuklar için e, bireysel emeklilik yaptırıp onların hesabına kumbara gibi her ay otomatik ödeme talimatı vererek de bireysel emeklilik biriktirebilirsiniz. E, bireysel emeklilikle ilgili e, yanlış bilinen bir bilgi. Bireysel emeklilik normal sosyal güvenlik kurumu gibi değildir. Yani sizlere e, emekli olunca sürekli bir emekli maaşı vermez. Siz e, işte on yılsa on yıl, belki erken çıkmak zorunda kaldınız beş yıl. Belki de çocuğunuz için yaptınız kırk beş yıl ödediniz, otuz yıl ödediniz. Bu otuz yıl boyunca ödediğiniz biriken parayı, para sizin e, bireysel emeklilik paranızdır. İsterseniz bunu toplu olarak çekebilirsiniz veya bunu taksitlendirebilirsiniz. Yani ister çocuğunuz için olsun, ister kendiniz için olsun, işte on yıl ve elli altı yıl yaşı tamamladığınızı varsayarak e, hesabımızda işte bir milyon T L biriktirdiğini, biriktiğini varsayalım. Ya e, bu sürenin sonunda bir milyon T L'nizi toplu olarak alırsınız ya da dersiniz ki bunu üç yıl boyunca taksitlen, Taksitlendirelim. E, taksit başına ne düşüyorsa o kadarını alayım. Veya ben daha uzun süre almak istiyorum. yirmi yıl boyunca bu bir milyon T L'yi almak istiyorum derseniz e, oradaki biri havuzda biriken paranız yirmiye bölünür. E, ve taksit taksit yirmi yıl e, ne yapar? yüz yirmi iki yüz kırk ay boyunca bu paranızı alırsınız. Tabii ilk aldığınız taksitten sonra havuzda geri kalan para da bu süre zarfında bitene kadar değerlenmeye devam eder. Evet. Şimdi bu bireysel emeklilik devlet katkısıyla ilgili bilgi vermek isterim. üç yıla kadar devlet katkısını alamıyorsunuz. Yani üç yıl önce çıkarsanız hiçbir şekilde devlet katkısı alamazsınız. Eğer üç ila altı yıl arasında çıkarsanız devlet yüzde otuz katkı veriyor size. Örneğin yüz bin T L yatırırsanız otuz bin T L'de devlet veriyor yüz otuz bin T L. Bu otuz bin T L'nin üç ila altı yıl arasında çıkarsanız yüzde on beşini alabilirsiniz verdiğim örnek üzerinden. Eğer altı ila on yıl içerisinde çıkarsanız yüzde otuz beşini alabilirsiniz. on yıl sonra çıkarsanız ama elli altı yaşı tamamlamamışsanız yüzde altmışını alırsınız. on yılı tamamladınız, elli altı yaşına da ulaştınız. Bu devlet katkısının yüzde yüzünü alırsınız. Buraya yüzde bin gibi yüksek bir rakam yazmışım, yanlış yazmışım. yüzde yüzünü alırsınız. Yani bu her ikisini tamamladığınız zaman işte örneğim üzerinden gidersek işte yüz bin ise otuz bin T L, bir milyonunuz varsa üç yüz bin T L devlet katkısını alabilirsiniz. Bu devlet katkısı ile ilgili yıllık alabileceğiniz bir üst limit bulunmakta. Bu da yıllık asgari ücretin toplamı olarak belirlenmiş. Yıllık asgari ücretin yüzde otuz olarak belirlenmiş. Mesela iki bin yirmi üç yılı için asgari ücret toplamı yüz kırk bin beş yüz otuz iki T L. Bunun da yüzde otuzu kırk iki bin yüz altmış T L yapılabilmekte. Yani siz bu, bu yıl yüz kırk bin beş yüz otuz iki T L yatırırsanız bu yıl için hakkınıza düşen para kırk iki bin T L olarak devlet katkısı veriyor. Oldukça cazip bir oran. Bunu da bu bilgisini de buradan vermiş olayım. Mesela bireysel emeklilik öderken işten çıktınız veya çocuğunuz için öderken bir borca girdiniz, ödeyemeyecek duruma geldiniz. O zaman bireysel emekliliği dondurabiliyorsunuz. Başvurursunuz, dondurursunuz. Ekonomik koşullarınız düzeldiği zaman tekrar devam edebilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Peki vefat halinde eğer bireysel emeklilik ödeyen kişi vefat ederse varislerine sanki on yıl tamamlamış ve elli altı yaşına ulaşmış gibi devlet katkısının tamamı veriliyor. Bu da güzel bir bilgi. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Devam ediyorum sunuma hızlı bir şekilde. E, bireysel emeklilikle ilgili mesela ben bir şirkete yazılıp tek bir taneye yüksek miktarda e, yüksek miktarda ödemektense iki farklı şirkete, örneğin işte Türkiye Hayat Emeklilik olur, Anadolu Emekli, Hayat Emeklilik olur, Avivası olabilir işte veya diğer sigorta şirketleri, iki veya üç şirkete aynı parayı dağıtmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü ilerleyen süreçte insanlar illaki beklenilmeyen ekonomik harcamalar karşısında bireysel emekliliğinizin tamamını bozdurmaktansa örneğin üç ayrı şirkete dağıttığınız zaman bunlardan bir tanesinden vazgeçerek oradaki birikiminizi alma şansınız olacaktır. Bunu da size ayrıca küçük bir tavsiye olarak vermek isterim. Yine buraya aldığım not, notu sizle paylaşmak isterim. Biliyoruz, biliyoruz ki sosyal güvenlik sistemi giderek çökmekte. Yani bizim dedelerimiz emekli olunca sosyal güvenlik kurumunda biriken primleriyle yeni bir ev alabiliyorken işte bizim babalarımız belki emekli olduğu zaman, benim Yani babam emekli olduğunda işte bir sıfır araba alabilecek pozisyonda insanlar pozisyondaydı. Bir de cümle kurabilsem. Ama şimdi ise insanlar şu anki emekli ikramiyeleriyle ikinci el dahi bir araba alamıyorlar. Bu da e, gördüğünüz üzere zaman içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu priminin gittikçe satın alma gücünün düştüğünü gösteriyor. Dolayısıyla e, bireysel emekliliği ben önemsemenizi tavsiye ediyorum. O yüzden zaten bu sunumuma da özellikle ekledim. E, küçük küçük de olsa e, on yıl boyunca buraya kumbara gibi para biriktirirseniz e, emekli maaşınızın yanına size büyük bir destek sağlayacaktır. Bunu da önemseyin diyorum. E, hayalleriniz için kendinize yatırım yapın. E, eğer bu tarz videolarla ilgileniyorsanız ve hoşunuza gidiyorsa e, beğenmek ve abone olmak bedava. E, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz.